Türkçe Beyi YouTube kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nazım türleri konusuna bakacağız. Nazım türleri konusuna kıymetli arkadaşlar aslında biz bakmıştık bir kısmına. Nerede bakmıştık? Nazım biçimlerinden kaside vardı, hatırlayacaksınızdır muhtemelen. Kasidelerde konularına göre kasideler bölümünde biz aslında nazım türlerinden bir kısmına baktık kıymetli arkadaşlar. E, fakat şimdi burada diğer bakmadığımız kısımlara bakacağız sizlerle birlikte ve aynı zamanda e, gördüklerimizle, yani konularına göre kasidelerde görmüş olduklarımızda şöyle bir sizinle kısaca bir tekrar yapmış olacağız kıymetli arkadaşlar. Şimdi hazırsanız eğer hep birlikte videoya geçelim. Şimdi geldik nazım türleri. Nazım türleri dediğimizde biz neye bakıyoruz? Nazım türleri dediğimizde biz konuya bakıyoruz. Nazım türleri dediğimizde konuya. Nazım biçimleri dediğimizde neye bakıyorduk? Nazım biçimleri dediğimizde de dış yapıya bakıyorduk. Nazım biçimleri dış yapı. Dış yapı unsurları. Yani dış yapıdan kastımız ne bizim? Dış yapıdan kastımız şu redif, kafiye, uyak gibi unsurlara bakıyorsam bu benim dış yapı unsurlarımdır. Konusuna bakıyorsam da bu benim nazım türümdür. Yani içeriğine bakıyorsam da bu benim konumdur. Nazım türleri olarak adlandırıyorum. Şimdi bunlardan ilkiyle başlayalım. Nazım türlerinden ilki Esma-ül Hüsna. Esma-ül Hüsna kelime anlamı isimler şeklinde olan esma ve kelime anlamı en güzel olan Hüsna'nın birleşimi. Yani Esma-ül Hüsna en güzel isimler anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, Allah'ın isimleri, Allah'ın isimlerinin bahsedildiği eserler olarak karşımıza çıkıyor. Şu çizdiğim kısmı bilmemiz Esma-ül Hüsna için daha önemli. O kelime tanımından ziyade daha önemlidir. Allah'ın isimlerinin bahsedildiği eserler. Manzum mensur iki şekilde de, yani hem düz yazı hem şiir şeklinde yazılabilir. Manzum olanlar da Lami Çelebi, mensur olanlar da Niyazi Mısri önemlidir. Niyazi Mısri bildiğiniz üzere Yağdanını terk etmek diye başlayan dizeler var ya, o dizelerin sahibi olan şairimiz Niyazi Mısri arkadaşlar. Geldik tevhide. Tevhid Allah'ın varlığını ve birliğini anlatan eserler. Altını çizdiğim yer, yani üstünü çizdiğim yer daha doğrusu bizim için önemli. Tevhid Allah'ın varlığını ve birliğini anlatan eserler olarak karşımıza çıkar. Genellikle kaside nazım biçimiyle yazılıyor. Sanatlı bir dil kullanılır. Kulun acizliğinden bahseder. Genellikle kulun acizliği vurgulanır bu eserlerde, tevhidlerde. Edebiyatımızda görülen ilk tevhid Kutadgu Bilig içerisinde yer alıyor. Yani Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu Kutadgu Bilig içerisinde yer alıyor ilk tevhid. En ünlü tevhid örneği sorulursa da eğer Nabi veriyor. En ünlü tevhid örneğinde biz de Nabi vermiştir diyeceğiz arkadaşlar. Geldik münacata. Şimdi münacat Allah'a yakarışı konu edinen, Allah'a yakarışı konu edinen eserlerdir. Hemen hemen bütün nazım biçimleriyle yazılıyor. Hemen münacatın kodlamasını verelim. Şöyle münacat diyelim. Buradaki A'yı uzatalım. Münacat. Yakarış diyelim. Şöyle altına da yakarış. Yakarışlarda bu A uzar. Yani şöyle düşünün. Ee, münacatlar Allah'a yakarışlarda böyle yakarışlarda nasıl olur? Böyle uzun hava şeklinde böyle bir feryat figan olur ya arkadaşlar. O yüzden bu münacattaki A'yı uzattığımız zaman yakarış anlamına Allah'a yakarışı konu ettiğini buradan anlayabiliriz diyoruz. Naatlara baktığımızda naatlar Hazreti Muhammed'i yani Peygamber Efendimizin vasıflarını överek anlatan şiirler olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle övgü olduğu için kaside nazım biçimiyle yazılıyor.
Türk Edebiyatı'ndaki ilk naat örneği de yine Kutadgu Bilig içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Kutadgu Bilig içerisinde yer alır. Şöyle şurayı çizeyim. Kutadgu Bilig içerisinde yer alır diyelim naat örneğini. Fuzuli'nin Su Kasidesi'nin Türk Edebiyatı'nın en meşhur naat olduğu önemli. En meşhur naat örneği sorulursa Fuzuli'nin Su Kasidesi arkadaşlar. En fazla yazan sanatçı sorulursa en fazla naat yazmış olan sanatçı Nazim'dir. Nazim'i ismen bilmeniz yeterli olur bizim için arkadaşlar. Ee, çok önemli bir şair değildir. Geldik Mevlid'e. Şimdi Mevlid nazım türü bir kişinin doğumu, doğduğu yer, zaman anlamı. Kelime anlamı çok önemli değil. Bizim için Peygamber Efendimiz'in doğumu, yani Hazreti Muhammed'in doğumu ve doğumuyla meydana gelen hadiseler, hayatı, mucizeleri, ahlakı, ölümü gibi çeşitli yönlerden anlatan eserlere biz Mevlid adını veriyoruz arkadaşlar. Şu kısmı çiziyorum. Bu çizdiğim kısım Mevlid için önemli tanımlar. Arap Edebiyatı'ndan geliyor. Arap Edebiyatı'ndaki siyere dayanıyor kaynağı. Mevlid türündeki ilk mevzu, ilk manzumelere Ahmedi'nin İskendername adlı eserine rastlanıyor. İlk manzumeler Ahmedi'nin İskendernamesi önemli arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda Mevlid türü sorulursa eğer bize Süleyman Çelebi'nin Visaletün Necat isimli eserini bileceğiz kıymetli arkadaşlar. Süleyman Çelebi Visaletün Necat adlı eseri bizim için oldukça önemli. Müstakil bir eser olması açısından önemlidir diyoruz. Geldik Kısas-ı Enbiya, Hilye, Miraci. Şimdi Kısas-ı Enbiya e, peygamberlerle ilgili kıssaları içeren yapıtlar. Şöyle yapalım bunu da. Şu maviyi alayım. Buradaki kıssa ile şuradaki kısası, kısas, kıssa şöyle birleştirelim. Kısas-ı Enbiya kıssalar, peygamberlerle ilgili kısa kısa hikayelerin olduğu eserler diyelim. Hilye'ye baktığımızda Hilye Hazreti, Müba- Hazreti Muhammed'in mübarek vasıflarını ve güzelliklerini anlatan eserlere Hilye adını veriyoruz kıymetli arkadaşlar. Miraciye Hazreti Muhammed'in göğe yükselişini, yani Peygamber Efendimiz'in göğe yükselişini anlatan eserler. Fars edebiyatında Genceli Nizami, Feridüddin Attar, Molla Cami gibi isimler bizim için çok çok önemli. Ee, bu türde eserler veriyorlar. Daha çok kaside biçiminde yazılıyor ve Türk edebiyatında Abdülvasi Çelebi ilk örneklerini veriyor. Bu türün ilk örneklerini veren kişi Abdülvasi Çelebi. Bundan kaynaklı olarak Abdülvasi Çelebi önemli arkadaşlar. Abdülvasi Çelebi dışında Keçecizade İzzet Molla, Naifi ve Nevzade Atayi, Sabit gibi isimlerde, Bostan Sabit gibi isimlerde bu türde örnekler veriyor. Fakat Abdülvasi Çelebi bizim için oldukça önemli ilk olduğu için arkadaşlar. Geldik kıyafetnameye.
Şimdi kıyafetname dediğimizde kıyafetname insanların dış görünüşlerinden, organlarından hareketle onların ahlak hissiyatı üzerine yapılan çıkarımların anlatıldığı nazım türüne biz kıyafetname adını veriyoruz. Arap edebiyatından Arap edebiyatından firsatname adını alıyor. Yani firsatname olarak geçiyor. Ee, bu türün en yaygın en yaygın örneklerini Hamdullah Hamdi. Hamdullah Hamdi'nin kıyafetnamesi. En yaygın örnekler onda. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesi de oldukça ünlü bir kıyafetname örneği taşır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kıyafetname oldukça önemli. Şimdi divan edebiyatında pek çok konuda e, nazım türü veriliyor kıymetli arkadaşlar. Yani pek çok konuda eser yazılıyor. Hemen hemen her konuda eser yazılıyor diyebiliriz hatta. Ee, iyi diye işte Ramazan bayramı ile ilgili, Ramazan Kurban Bayramı ile ilgili yazılıyor. İşte mevsimlerle ilgili yazıyor. Düğün törenleri, savaşlar, göçler vesaire vesaire, atlarla ilgili her şey yazılıyor. Hemen hemen her konuda nazım türlerine yer verilmiş arkadaşlar. Ee, o yüzden çok çok fazla nazım türü var. Ben bunlardan en önemlilerini vermeye çalışıyorum akılda kalıcı bir şekilde. Şimdi geliyoruz İdiye'ye. İdiye Ramazan ve Kurban Bayramı'nı anlatan, anlatıldığı nazım türü. İdiyeler. İdiyeleri de şöyle kodlayalım. Bayram, İdiye diyelim. Şöyle şuraya hemen İdiye diyelim. Y'lerden bayramın Y'siyle İdiye'nin Y'sini kodlayalım. Bayram, İdiye, İdiye, bayram. Bayram, İdiye, İdiye, bayram olsun arkadaşlar. Bu iki kodlama aklımızda kalsın. Geldik Ramazaniye'ye. Ramazaniye, Ramazan ile ilgili manzum eserlerdir. Şimdi Ramazan ile ilgili manzum eserler, yani o oruç dönemi var ya, oruç döneminin anlatıldığı eserler biz Ramazaniye adını veriyoruz arkadaşlar. Zaten Ramazan ve Kurban Bayramı geldiğinde bu bayramı anlatanlara da İdiye adını veriyorduk arkadaşlar. Ee, bu türde Ramazaniye'de Nedim ve Sabit bu türün bilinen isimleri olarak geçer. Onlar çok fazla örnek vermişlerdir. Regaibiye'de Regaib gecesinin faziletlerinin anlatıldığı manzumeler olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi dedim ya divan edebiyatında pek çok konuda yazıldı diye, mevsimlerle ilgili yazılan nazım türleri de var arkadaşlar. Mevsimlerle ilgili yazılmış olan nazım türlerine baktığımızda Bahariye, bahar konulu manzumeler. Ee, ilk Bahariye örneği yine Kutadgu Bilig'de yer alıyor. Türk Edebiyatı'nın ilk Bahariye örneği sorulursa yine Kutadgu Bilig'de. Sayfiyeler yaz mevsimini anlatır, şitayeler kışı anlatır. Şimdi bunları da kodlayalım arkadaşlar. Bahariye'yi zaten biliyoruz. Ha, şuna ekleyelim şuraya. Bir de Hazaniye var. Hazaniye de sonbahar arkadaşlar. Sonbahar. Hazaniyelerde sonbahar. Yani Bahariye baharı anlatıyor. Sayfiye yazı anlatıyor. Hazaniye sonbaharı anlatıyor. Şitaye kışı anlatıyor arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Önemlidir. Şimdi Kodlamalarına gelelim. Hemen kodlamalarını verelim. Bahariye'yi zaten yaparsınız. Yaz mevsiminin y'si ile sayfiyenin y'sini kodluyoruz. Şitaye'nin şeysi ile kışın şeysini kodluyoruz. Yani sayfiye dediğimde yaz, yaz dediğimde sayfiye, şitaye dediğimde kış, kış dediğimde şitaye gelecek aklınıza. Hazaniye'nin n'si ile de sonbaharın n'sini kodluyoruz. Zaten hazaniye günümüzde de kullanılıyor arkadaşlar. Hazan mevsimi falan deniyor. Halk arasında bu dedelerimizden, ninelerimizden vesaire duyarız hazaniyeyi. O yüzden hazaniyeyi biliriz diye düşünüyorum. Geldim Fahriye'ye. Şimdi Fahriye, şairlerin kendilerini övdükleri şiirlere Fahriye adı veriliyor. Kıymetli arkadaşlar. Fahriye normalde kasidenin bir bölümü. Çok çok önemli. Fahriye normalde kasidenin bir bölümü arkadaşlar. Fakat Nefi başlı başına bir tür haline getiriyor bunu arkadaşlar. Başlı başına bir tür haline kim getiriyor? Nefi. Fahriyeleri de zaten Nefi meşhur oldukça. Fahriyeleriyle kendini övmesiyle çok meşhur Nefi. Aynı zamanda hicviyeleriyle de meşhur Nefi. Hemen altına zaten hicviye aldım. Hicviye ne peki arkadaşlar? Hicviye bir kişi bir grubu ya herhangi bir durumu ya da düşünceyi eleştirmek amacıyla yazılan nazım türü. Herhangi bir grubu eleştirme esasına dayanan nazım türüne biz hicviye adını veriyoruz. Hicviyeleriyle tanınan en önemli isim Nefi. Yani hem Fahriye'de hem Hicviye'de en önemli ismimiz bizim Nefi arkadaşlar. Nefi'yi biliyorsunuz. Nefi dördüncü Murat döneminde yaşıyor. Ee, çok fazla kişiyi eleştiriyor. Dili gerçekten çok ağır ve iğneleyici. Hatta bundan kaynaklı olarak saray çevresinden çok fazla uyarı alıyor. Ve uyarıları dikkate almadığı için de e, öldürülmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Şimdi Hicviye'nin diğer isimleri var. Hicviye'nin diğer isimlerinden bilmemiz gerekenler şu tehsili bilelim. Tehsil gelir. Bir de gelirse hez gelir, zorlamak isterlerse ama hicviye gelir daha çok arkadaşlar. Hicviye olarak bilelim diyorum. Geldik gazavetname ve surname'ye. Gazavetname bir kişinin savaşlarını. Yani savaş konusu gazavetname arkadaşlar. Savaşlar gazavetname. Savaş konusunu işleyen nazım türüne gazavetname adını veriyoruz. Sabit'in zafernamesi oldukça önemli bir gazavetnamedir. Surname yani pek çok konuda yazılıyor demiştik ya işte nazım türleri. Düğün, ziyafet, şenlik törenlerinin anlatıldığı e, türdür. Manzum, mensur iki türde hem düz yazı hem şiir şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Surnameler düğün ziyafetleri, şenlik törenleri, yani atıyorum padişah evleniyor, padişahın düğününü anlatıyor nazım türü. İşte ya da şehzadenin sünnet düğünü oluyor, şehzadelerin sünnet düğünü anlatılıyor. Şehzadelerin sünnet düğünlerinin anlatıldığı e, eserler yine surname. Ya da padişah bir şenlik, eğlence düzenliyor. Bu eğlencenin düzenlendiği e, eserler yine surname olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlara da surname adını veriyoruz. Şehrengizler. Şimdi şehrengiz bir şehrin e, doğal, tarihi, mimari özelliklerini, güzelliklerini anlatan eserler arkadaşlar. Şehrengizler sadece ve sadece Türk Edebiyatı'nda görülür. Sadece Türk Edebiyatı'na has bir nazım türü olduğunu unutmuyoruz kıymetli arkadaşlar. Edebiyatımıza ilk, ilk şehrengiz sorulursa, edebiyatımızdaki ilk şehrengizi Mesihi veriyor ve Edirne üzerine yazıyor. Çok önemli. Yani şehrengiz dediğimizde neyi bileceğiz? Bir şehrin doğal, tarihi, mimari güzelliklerinin anlatıldığını bileceğiz. Sadece Türk Edebiyatı'nda olduğunu bileceğiz. Çok çok önemli. Sadece Türk Edebiyatı'nda görülür. Mesihi'nin ilk yazanın Mesihi olduğunu ve Edirne üzerine yazdığını bileceğiz arkadaşlar. Oldukça önemli, unutmayın. Geldik Metiye'ye. Şimdi Metiye genel din ve devlet büyüklerini övmek için yazılıyor. Metiye de kasidenin bölümlerinden birisi yine. Bunu da unutmuyoruz. Şurayı hemen çizelim. Kasidenin bölümlerinden bir tanesi olduğu unutulmamalıdır. Çünkü Metiye de kasidenin bölümü, Fahriye de kasidenin bölümüydü. Unutmuyorsunuz. Hemen yanına Fahriye'yi de ekleyelim şöyle. Şuraya yazıyorum. Fahriye diyorum bak. Fahriye ve Metiye ikisi de kasidenin bölümlerinden bir tanesi arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Oldukça önemli. Mersiye. Mersiye dediğimizde ne? Bir ölünün ardından duyulan üzüntü ve acıyı anlatmak için yazılan şiirlere biz Mersiye adını veriyoruz ve genelde terkibi bent nazım biçimiyle yazılıyor. Peki Mersiye dediğimizde aklımıza genelde kim geliyor? Baki'nin Kanuni Mersiyesi. Şöyle hemen şuraya yazalım. Baki'nin Kanuni Mersiyesi arkadaşlar. Baki'nin Kanuni Mersiyesi de yine terkibi bent şeklinde yazılıyor. Terkibi bent şeklinde yazılmıştır diyoruz. Şöyle hemen diyelim. Terkibi bent nazım şeklinde yazılıyor. Yani Baki'nin Kanuni Mersiyesi de terkibi bent şeklinde yazılan bir mersiyedir. Geldik Maktel'e. Maktel şimdi arkadaşlar, Maktel normal tanınmış birinin öldürmesini konu edinen eserler. Fakat şöyle bir durum var ki bizim edebiyatımızda Makteller Hazreti Hüseyin'in şehit edilme olayıyla, yani Kerbela olayıyla özdeşleşiyor arkadaşlar. Kerbela olayıyla özdeşleşmiştir. Bundan kaynaklı olarak bizim edebiyatımızda Maktel dediğimizde Hazreti Hüseyin'in şehit ediliş olayı geliyor kıymetli arkadaşlar. Edebiyatımızda ilk örneğini Kastamonu Şazi veriyor. Fuzuli'nin Hadikatü Süeda eserinin maktul türünde yazıldığını bilmeniz önemli. Maktel türünde yazılmış bir eserdir. Önemlidir. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Hemen şöyle önemli notumuzu yazalım. Şöyle diyorum, not. Şimdi Maktel de bir ad olduğu için, yani Hazreti Hüseyin'in şehit edilme olayının üzerine yazıldığı için bizim notumuz şu yönde olacak arkadaşlar. Her maktel, her maktel diyorum. Aynı zamanda her maktel aynı zamanda mersiyedir.
Şöyle diyelim. Her maktel aynı zamanda bir mersiyedir diyoruz kıymetli arkadaşlar. Çünkü hem maktel hem mersiye. Mersiye zaten kendi başına ölen bir kişinin ardından, ardından yazılan şiirler olduğu için, ağıt türünde eserler olduğu için, maktel de Hazreti Hüseyin'in şehit edilişinin ardından yazılan şiirler olduğu için maktel de yine mersiyedir diyoruz. Her maktel bir mersiye olarak geçer, unutmuyoruz. Geldik menakıbname. Menakıbnameler arkadaşlar din ve devlet büyüklerinin olağanüstü hallerinin anlatıldığı eserler olarak karşımıza çıkıyor. Bizim edebiyatımızdaki ilk örneği de Tezkire-i Satuk Buraha. İsmen bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi şöyle menakıbnamelere örnek verelim. Hacı Bektaş, Hacı Bektaş Veli'nin, şöyle Hacı Bektaş diyorum. Hacı Bektaş Veli'nin güvercin kılığına girdiği söylenir. Güvercin kılığına girip seyahat ettiği söylenir. Ahmet Yesevi'nin turna donuna girdiği söylenir arkadaşlar. Ahmet Yesevi şöyle şöyle yapalım. Heh. Ahmet Yesevi'nin Ahmet Yesevi turna donuna girmiştir arkadaşlar. Bir de Toğrul Baba var. Toğrul Baba'nın da geyik donuna girdiği söylenir arkadaşlar. Toğrul Baba geyik donuna girmiştir ve geyik donuna girerek seyahat ettiği, dolaştığı söylenir arkadaşlar. Menakıbnamelerde de bizim bilmemiz gerekenler bunlar. Menakıbname dediğimizde ne gelecek aklımıza? Din ve devlet büyüklerinin olağanüstülüklerinin anlatıldığı eserler. Geldik pentnameye. Şimdi pentname öğüt, tavsiye. Pentnameyi duymuşsunuzdur. Pentname dediğimizde aklınıza ne gelecek? Öğüt gelecek. Nabi'nin hatta pentnamesi meşhurdur arkadaşlar. Bilinir diyelim. Bizim edebiyatımızda ilk pentname yazıldığını, bizim edebiyatımızda Güvahi'nin pentnamesi. Çok özür dilerim arkadaşlar, sesim bir gitti. <clears throat> Bizim edebiyatımızda ise Güvahi'nin pentnamesi oldukça önemli olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bunun dışında Güvahi'nin dışında Nabi'nin yazmış olduğu pentnameler var arkadaşlar. Bilinen, en bilineni İran Edebiyatı sanatçısı Feridüddin Attar'ın pentnamesi olduğunu unutmuyoruz. Türk Edebiyatı'nın ilk pentnamesi, yani ilki sorulursa ilk Atabetül Hakaik olarak karşımıza çıkıyor. Anadolu sahasında ilk sorulursa Anadolu sahasında ilk Yunus Emre'nin Risaletü Nusiye adlı eseri olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunlar da yine önemli, unutmuyoruz diyorum. Geldik Sakiname'ye. Sakinameler eğlence meclislerinin anlatıldığı tür arkadaşlar. Sakiler eğlence meclisleri, yani içki ve alkollü meclisler anlatıldı. E, türe biz sakiname diyoruz. Sakinameler daha çok mesnevi ve terkibiyat nazım biçimi tercih ediliyor. Türk Edebiyatı'nda ilk sakiname örneği Ahmedi Dai'ye aittir diyoruz. Sakiname ile ilgili bunu bilmemiz önemli. Yani sakiname dediğimizde içki ve eğlence meclisleri aklımıza gelecek arkadaşlar.
Geldik muamma lugaz. Şimdi muamma ve lugaz dediğimizde muamma lugaz her ikisi de bilmece demek. Şöyle hemen şuraya yazıyorum. Her ikisi de bilmece demek arkadaşlar. Şimdi muamma ve lugaz her ikisinin farkını şöyle söylüyoruz. Eğer muammalar, bakın şurayı hemen çiziyorum. Muamma eğer Esma-i Hüsna özel adların gizlenmesiyle oluşturan manzum, mensur bilmeceler olursa, yani insan adlarından bahsederse, insanlardan bahsederse, insanlarla ilgili insanların özel isimlerinden bahsederse, Allah'ın isimlerinden, Esma-i Hüsnalardan bahsederse biz bunlara muamma adını veriyoruz. Şu kısım, şuraya hemen yazıyorum, muamma diyorum. Burası muamma. Lugaz için ne olması gerekiyor? Lugaz neyden bahsedecek arkadaşlar? Hemen rengimi değiştireyim. Lugaz için lugaz nesne ve varlık. Nesne varlık şöyle yazıyorum. Nesne ve varlıktan bahsederse biz buna lugaz diyoruz kıymetli arkadaşlar. Nesne ve varlıktan bahsederse lugaz, insanlardan, insanların özel isimlerinden bahsederse e, ya da Allah'ın isimlerine bahsederse, bununla ilgili bilmeceler sorulursa eğer biz bunlara da muamma adını veriyoruz arkadaşlar. Oldukça önemli, unutmuyoruz diyorum. E, şimdi nazım türlerine baktık. Nazım türlerini e, önemli olanların pek çoğunu verdim ben sizlere. Bir pek çoğunu bitirdik arkadaşlar. Bunları bilmeniz sizlere soru çözdürür. Bunları bilseniz yeterli olur. Daha pek çok nazım türü var bu arada. Vermediklerim var. Rahşiyeler var. Dariyeler var. Ama ben önemli olabilecekleri, çıkabilecek olanları vermiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.